6 Şubat'ın bıraktığı izler Aksu TV ekranlarında. Yaşanan büyük felakete Kahramanmaraş 12 Şubat ilçesi Orman Dairesi'nde yakalanan ve 6 Şubat depremlerinde ailesinden 8 kişiyi kaybeden Şerife Taşkırmaz ve yeğeni Ali Gürpak, depremin izlerini ilk günkü gibi yaşıyor.
Kardeşlerimden ses yok. Bağırayım bağırayım kimseden ses yok. Kardeşimi çağırdım, Habibimi çağırdım, Hacer'imi çağırdım, babamı çağırdım. Bacımı çağırdım. Kimselerden bir ses yok.
6 Şubat, yeni bölümüyle Cumartesi saat 20'de Aksu TV'de, aynı anda Aksu TV Dijital'de.